Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzla birlikteyiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum ve performans videosunda sanat sayfamda yayınlamış olduğum Diyarbakır yöresi türkülerinden Kırklar Dağı'nın Düzü türküsünün notalarını solfej olarak seslendireceğiz. Celal Sevimli Türkiye kaynaklık yapmış, Bedri Ayseri tarafından derlenmiş ve Emin Aldemir tarafından notaya alınmış olan güzel bir türkü hikayesi olan türkülerden birisi aynı zamanda bu. Suzan Suzi ismiyle daha çok yaygın Kırklar Dağı'nın Düzü türküsünün notalarını seslendireceğiz. Hüseyni bir türkümüz, on zamanlı, yürük semai düm tek ka düm tek tek diye devam ediyor. Hemen referans sesimizi alalım ve notalarını yavaş yavaş seslendirelim. La kabul edelim bu sesimizi. <clears throat> Evet. Fa sol sol fa sol sol fa mi fa mi sol fa mi re sol sol fa sol fa sol mi mi re re mi re do re do re do re mi do mi re ve dönüş başa es. Fa sol sol fa sol sol fa mi fa mi sol fa mi re sol sol fa sol fa sol mi mi re re mi re do re do re do re mi do mi re es. Mi mi fa mi re do re mi re do re mi re mi re do si la si do re mi re do si la si do si la sol do do si do re si do si do si la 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 la. Hemen dönüşümüzü röprizde alalım. Yalnız burada bir şey hatırlatmak istiyorum. E, fa diyezi donanıma koymuş ve bu durumda e, şimdi röprizde döneceğimiz yerde, yani kör olasın, e, kör olasan Suzan Suzi diye başlayan yerde e, fa'mızın diyez olması lazım. Oysa demin fa natürel olarak okudum. Fa natürel olması gerektiği düşüncesindeyim. E, onun için natürel okuyacağım yine. Es. Mi, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, do, do, si, do, re, si, do, si, do, si, la, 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 la. Evet, türkümüz en basit haliyle bu şekilde. Bunu daha önce ben e, T R T İzmir Radyosu'nda e, seslendirmiştim. Onun da e, videosunu Diyarbakır fotoğraflarıyla böyle e, renklendirerek yayınladım. Onun da linkini yine bu e, videonun altında bulabilirsiniz arkadaşlar. E, fakat bağlamalarınızda çalmak istiyorsanız gerek kısa sapta gerek uzun sapta e, video bilgilerinde bulacağınız dersi takip linkini bulacağınız dersimi takip etmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. E, bir başka derste görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.